<laughs> Bunlar mı oyuncak? Çok güzel yani. Harbi. Şu S2 olayı.
Böyle dursun.
Şunu çözsek ya. Olsun.
Abi bu tutar ya.
Ha?
Bu tutar.
Oğlum vardivele tutuyor. Bir patlatır aşağıdan jel kutu.
Evet. Ha.
Yürür gider vallahi.
Tamam, tutuyorum ben.
Ben tut bakayım, içeride bir halat var mı ona bakayım. Tamam. Dursun 2 dakika da.
Ben bağlamada yokum yalnız. Şöyle döndürsem tutar mı?
Dur ayarlarsın. Heh. Öyle yap. Bak buradan da şöyle ters çevirip.
Oo, bu mudur şeyi?
Şöyle.
Gemici düğümü. Deneyeyim mi?
Tamam.
İnelim mi?
Deneyelim ya.
Ben
Evet.
Ha öyle mi?
Evet, girdiniz mi Fenerbahçe?
Sonra şöyle ayakkabıları çıkarıyorum.
Tamam. Evet. Tamam.
Çok gerici var ya.
F10, Fenerbahçe F10'un önünde misiniz?
Çok gerici.
Tamam, F10'un önüne, F10'a gelebilirse süper olur. Şu an biz F10'un en ucundayız. Açtık tekneyi, Defne teknesi. Tamam, teşekkürler.
Merhaba abi tekrardan.
Merhaba, hoş geldin Uygur ben.
Hoş bulduk Hüseyin abi.
Dur abi.
Evet, gel bakalım.
Abi
Ya bunu çekmeyeceğiz ya, bu temizlenecek gibi değil.
Abi o şimdi öyle.
Diğerini çekeceğiz.
Bundan da alırız bir şeyler.
Abi F9'un oradaymış. Motorla gitmene gerek kalmadı. Aynen gitme. F10'un önünde. 220 şarj edebilirsiniz. 12.
Kesilmez değil mi? <laughs> Geçen kesilmişti.
Ha?
Evet, kesildiğinde sıkıntı oluyor.
Öyle mi? Kesilmez ya.
FPV için.
Ama bunlar kapatmıştı şeyi.
Aynen.
Aksiyonvari bir şey çıkarabilir. Çıkarabiliriz eğer öyle bir...
Abi gazlamaca olacak.
Tamam. Zaten gazlamalı. Artık yavaşlamalı video yok. Bir kere denedik onu. Bizim insanlar soft gitmiyor abi.
Değil mi?
Hız hız.
Aksiyon seviyoruz.
Patlamalı bir şeyler.
Abi bir de ayağından gel.
Bundan yapabilir misin?
Zaten bundan yapmak daha sağlıklı.
Aynen.
Şöyle yanaşsam mesela ben sabit dururum.
Aynen. Süper olur.
Diğeri hareket eder, sen onu çekersin.
Aynen.
Çünkü biz hani sabit durman gerektiğini söyleyince öyle bir şey yaratmaya çalıştık.
Aynen. Aynen aynen. Öylesi daha iyi olur. Daha stabil çekebiliyoruz öyle.
Tamam.
Diğeri istediği gibi hareketler yapar. Biz de mümkün olduğunca güzel şeyler çekeriz.
Tamam. Ha, biz ona eşlik etmeyiz yani. Böyle ikili bir kombinasyon hayal etmiyorum çünkü teknenin kondisyonu da müsait değil.
Aynen.
Abi ikili kombinasyon zaten
Çok sıkıcı olmaya başladı bence.
Bak denize giriyor millet orada. Deniz mi o? Aynen, denize giriyor. Vedat abi şimdi bulunduğun istikamette gidiyorsun biraz.
Bu arada insanlar var yapıcı bak söylesene.
Ha.
Anlamadım, sesin kesik kesik geliyor. Telefon çekmiyor herhalde.
Bu bulundun.
Bak
Telefon çekmiyorsa
Bize doğru geliyor bunlara.
Bir saniye. Konuş abi istersen de.
Böyle kaldıramıyorsun değil mi?
Vedat abi duyuyorum seni. Konuşur musun?
yok, o mod yok bende. Ya kalkmakta sıkıntı yok. Her türlü kalkarım ben de inmek.
Tamam inmeye at. Uygur abi.
Şu ön üst cam açılmıyor
Efendim.
Şöyle bir sıkıntımız var.
mu?
Bir saniye. Efendim. Abi dediğim numarayı aradın mı?
He?
Ya bir arabayla bu arabayla sokamadım seni ya. Sen ara, onunla çöz. Ara. Ya arabayla arabayı bir şekilde soktun sen içeri.
Yalnız bir şey yok. Bu planı tamamlarsan çok fena bir plan olur yani.
Ben şimdi buradan ne yapayım ya devlet?
İnşallah.
Dinliyorum. Ne istiyorsun oğlum?
Şimdi abi drone, benim drone gibi nazik bir şekilde inmiyor bu. Bu masaya atacağız, bu masaya çakılacağız. Okey mi?
Çakılacağız mı? Oğlum bunlardan hiç bahsetmemiştin.
Burada drone zarar görecek.
Efendim? Konuş, bilgi ver abi, ben geldim giremiyorum. Beni içeri sokman lazım falan dedi.
Kaptan burada sigara içebiliyor muyuz? Var mı sıkıntı onunla ilgili?
Aynen bir daha.
Teknede içilmiyor musun normalde?
Hı?
Sigara içilebiliyor mu?
Bu kadar mı sallanıyoruz uçarken?
Yani içmesek daha iyi.
İçmiyorsanız içmeyelim.
Ya içebilirsin orada ama orası havada.
Ben böyle köşede içiyorum abi.
Ha tamam. Ha içiyorum.
Orada içebilirsin.
Ben sormadan içmeyeyim dedim de.
Yok estağfurullah içebilirsin.
Bir iki üç nefes alayım atayım.
Ve akıntı da bayağı var bu arada.
Oğlum akıntıya bak. Nasıl kayıyoruz var ya şu an.
Neredeyse 2-3 metre.
Kanka sigara mı içiyorsun? Çaktırmadan içiyorsun.
Benim sularımda.
Liseden alışkanlık abi.
Ha. <laughs>
Tam burada kıyıda durabileceğimiz yer yok mu bizim?
Bu ses yapmıyor mu senin başka galiba?
Nasıl?
Tam bu noktada kıyıda durabileceğimiz.
İskele gibi mi?
Çok zor şu an. Bu akıntı imkansız.
Çok sallanıyoruz. Uzaklaştık mesela şu an şeyden.
O da bizle birlikte akıntıyla geliyor ama.
Kanka bu
Yok şey, köprüden uzaklaştık.
Yaklaşırız. Efendim abi.
şu köprünün ayağında olsak mesela daha mı iyi olur senin için?
Yani evet. Ne kadar yakın olursak o kadar iyi olur.
Tamam gördüm.
Uygur abi direkt köprünün ayağına gidelim abi.
Tamam sen beni boş ver Vedat abi, sen açıktan gideceksin zaten. Doğru vurmasın.
Aynen söylüyorsun.
Yok ya, ben burada uçacağım.
Yok yok, buraya böyle tak diye.
Vurursa bana vurur. <laughs>
Tak diye bırakacak gibi.
Yani hani piyasada bir şey olacak.
Nerede onlar? Şş.
Çıksınlar mı?
Göremedim ki ben. Nerede onlar?
Abi biz daha gidelim.
Bak şu hizadalar.
Bak tam karşımıza yandı diyor.
Tamam.
Sen onları yakalarsın ya yolda.
Yakalarım ben. Biz biraz daha gidelim.
Ama aynen biz biraz daha gidelim çünkü buradan bayağı hızlı geçecek ya.
Evet.
Camın üstüne koy.
Tamam mı? Efendim?
Teknenin üstüne koydum. Nasıl gözüküyor?
Güzel.
Ha?
Güzel. Hadi bismillah. Önce bir kontrol edeceğim.
Başlasın mı gazlamaya?
Bir saniye bizi bir kontrol edeyim. Nasıl iniş? Bak. Şu an tekrar gitti GPS.
Gitti mi?
Gitti.
Ne oldu? Sen görebiliyor musun Oğuz?
GPS gidiyor ya. Ben en kötü tavana inebilirim.
İnebilir misin?
Aynen.
Şu an gitti mi GPS?
Şu an gitti. Gel, gidiyor geliyor. Ya burada büyük bir sinyal şeyi var.
Önümüze geçti. Görebiliyor musun?
GPS gidiyor geliyor şu an.
Diğer tarafına doğru.
Ben bir iniş provası yapayım.
Nereye ineceksin?
Tepeye.
Tepeye mi?
Sıkıntı olur mu?
Kayıp düşme şansı var ama. Ben
Ha.
Oğuz sen istersen yukarıda dur.
yukarıda durayım mı?
Yok yok, sana çarpabilir.
Tentenin üstü bu arada en güvenlisi biliyor musun?
Tamam. Ya şeyde gittiği için biraz sıkıntı oluyor. Teknede gittiği için.
Tekneyi sabit tutmaya çalışsak.
İndim. <laughs>
Değil mi?
Al. Al pili de çekiver.
Ne oldu? Hadi.
Şey cama gelmedi ya, öne.
Tenteye düş, tenteye.
Oraya tutturamam ama çok küçük.
Bu arada gayet güzel indin ha.
Bir şey değil mi?
Ya güzel indim de
Dostum ne yap biliyor musun? Tentenin üstüne düş. Çok rahat alırız oradan. Şey gibi bildiğin.
şu an tek sıkıntı GPS gidiyor yukarıda.
O taraf.
Diğer köprüyü mü denesek ya? Orada var mı böyle bir şeyler?
Abi alıyoruz.
Ben diğer köprüde uçtum aga.
Askeriye falan.
Bayağı da kalktım, hiç sıkıntı yaşamadım.
Şimdi şöyle.
O zaman oraya gidelim ya. Çünkü böyle bir risk şey intihar gibi bir şey olur.
Daha görmedim merhaba.
Ya bile bile ya şey mi?
Almamı istiyorsan risk kalkayım.
Daha iyi görebiliriz. Nereden?
Ha?
Almamı istiyorsan risk kalkayım.
Yok ben şu ortada kalkayım o zaman.
Nasıl?
Ama
O dert değil. Drone kalktığında buraya gelecek ya yine.
Bu işinizden
Ben oraya gideyim. Ortaya, denizin ortasına gideyim.
yok. Drone yine buraya gelecek ya abi.
çok ateşliyse çok ateşli.
Tamam o da gelsin.
O da gelsin oraya. Ortaya yapalım. Ortada kesemez.
Yani kıyıdan uzaklaşalım, sinyal
Basmamız gerekiyor.
Kıyıdan uzaklaşayım abi.
kesintiler kıyıda dursun.
Geleyim ben de.
Biz kıyıdan uzaklaşacağız da köprüden geçerken yine bu noktadan geçeceğim ya.
Basmamız gerekiyor.
Yo buradan geç, ortadan geç.
Öyle olabilir.
Diğer türlü 5 lira
Boğazı
Aynen buralarda ya.
Böyle görüntü.
Aynen. Mesela böyle dursak güzel olur. Ben böyle duracağım ya.
durayım böyle.
Böyle her yeri görebiliyor.
Yok yok, şuraya gittiğini düşün. Kıçını bu tarafa doğru düşün.
Ha o da olur, evet evet.
Döndüğünü. Böyle gazlayacak tekne.
İyiyim böyle, kalayım böyle.
Bence böyle iyi ya.
Tamam ben
Değil mi? Kıçı o tarafta.
Evet abi sen o tarafa geç Uygur abi.
Nere?
Sen orada, burada biz gözüküyoruz görüntülerde olmaz.
Nereye gideyim?
Sen bu tarafa, şuraya girmeye çalış abi, orada kalalım.
Size kalsa bunu çayırı çimene kaldırmam lazım tekneyi. Oraya ben nasıl gireyim?
Abi oraya gir dediğim şunun biraz daha ilerisini kıçını dön. Aynı bu şekilde dur abi.
Ah, biraz patikaya doğru.
Hazırlanıyoruz. İlhan Bey o tekne nasıl?
Abi arkada kimsenin durmaması lazım. İçeri geçmiş.
Vedat abi başlıyoruz.
GoPro kayıtta mıydı be?
Ha?
Dur ben bakayım. Tamam, kayıtta. Kalkıyorum. Tamam. Hadi bismillah.
Evet Uygur abi. Böyle.
Ben böyle iyiyim değil mi?
Gidiyorum hadi.
Hatta ya daha da girmene bile gerek yok abi.
Tamam. Şu an İslam dışı giriyorum.
Evet abi başlasınlar gazlamaya.
Kalktım.
Vedat abi başlayabilirsin. Köprünün altında.
Çok fazla uzaklaşmasın ama abi.
Aynen, çok da hızlı olmasına gerek yok.
Vedat abi. Başlayabilirsin. Senden uzaklaşmamanı rica ediyoruz. Yok sen köprünün altında gez abi Vedat abi.
Gazla abi, slalom falan yap.
Ben onun yanındayım. Ben onun yanındayım.
Başla.
Ama biraz hızlanmasına müsaade et teknenin. Heh.
Aynen, çok fazla sürat yapma abi, bu sürat iyi. Tamam. Daha da yavaşlayabilirsin de. Tamam abi dön şimdi.
Soldan mı dönecek?
Evet.
Sol.
Sola dönüyor. Döndü, çok güzel.
Oo, süper. <laughs>
Aynı bu şekilde devam abi gazlamaya.
İşte bu.
Evet Aynen.
Abi bir sancak bir iskele böyle slalom yaparak gider misin? Evet, evet.
Tam adamına söyle. Tamam tamam.
İstediğimiz hareketler. Oo, güzel, güzel, çok güzel.
Devam, devam abi, daha ileriye gidebilirsin.
Niye durdu?
Devam.
Evet, evet.
Vedat abi. Odunun malı kıymetli ha, öyle fazla zarar verme.
Buraya doğru dönmesini bekliyorum şu an.
Tamam.
Köprüden dalacağım.
Dön abi. Dönüyor.
Tamam.
Çok iyi.
Dönerek dön gitsin. Güzel, çok güzel oldu. Evet.
Devam devam, durmak yok.
Abi bardakları devirme Vedat abi.
Evet, niye durdu ya? Durmasın.
Abi durmak yok, bak dakikamız az.
Çok güzel plan yapmıştık. Bizim tekne nerede? Şuradayız değil mi? Çok güzel plan vardı ya.
Ne oldu abi?
Devam ediyoruz mu?
Yok.
İniyorum o zaman.
Tamam iyi.
Var var, güzel şeyler bayağı var.
Vedat abi indiriyoruz.
Geliyorum.
Ya ne kaçıyor bu kadar ya? Ha?
Bak. Dikkat et Oğuzhan, sana çarpmayayım.
Ne oldu?
Oo. Çok sallanıyoruz şu an. İnemiyorum. Geliyorum yavaş yavaş. Böyle iler.
Tamam. Abi sen de fazla slalom yapma ya.
Uf, çok özür dilerim. Cama inmedim.
Adamın malı kıymetli dedikçe gazlıyorsun ya.
Çok iyisin.
Güzeldi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Vedat abi. Slalom yapma ya.
Hiç korkmadan in. Niye?
Normal düz git.
Altındaki plastikler hiç kaydırmıyor.
Evet. Evet. Şey, plastikler zarar da vermez aslında yukarı.
Yo, vermiyor zaten, böyle tak kalıyor.
Baksana. <laughs> Emekçiyle dalga geçiliyor.
Ne oldu Vedat abi? Bir şey mi kırıldı ya? Vedat abi. Bir şey mi kırıldı?
Var ya, emekçiyle.
He he tamam.
İyi mi öyle tabii, sende stres yok.
Transa geçmiş orada. Astral seyahat yapıyor oğlum adam köprünün üstünde o esnada.
Aynen.
Uçuyorsun deli.
Tekne arkasından geçiyor böyle
Nerede?
<laughs> Aynen.
bakıyor. <laughs>
Adam paralel evrende kuş şu an.
Aynen. Yine dikey mi izleteyim?
Vallahi olur ya.
Şöyle tutayım ya. Ya da şuraya koysam izleyebilir misin?
Ver istersen bana.
Görebilir misin? Göremezsin.
Ben kucağıma alırım, sen ver.
Tamam.
Bir şey olsa da dümene müdahale ederim ben zaten.
Tamam.
Sola yaklaşmıyormuş değil mi fazla?
Space'e basabilirsin abi.
Paylaşayım bunu.
Paylaş.
Fantazi, fantazi karetçe.
Çok iyi be.
O şeyleri verdim bilerek.
Çok iyi. Of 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 of, çok güzel. O ters ışıkta yapmışsın aynen.
Yani denk geldi, her şeyi yaptım ben orada. Tüm hünerlerimi gösterdim.
Taş oldu mu?
Sıkıntı yok abi.
Şurada çok iyi oldu.
Of çok iyi.
50 kare bile bu.
Alo.
Devam devam abi, sabit duruyorsun.
Güzel kanka.
Aa bu sahne çok güzel.
Çekim yapıyorum.
Çok düz gitmedi, hep döndü ya sağa sola.
Şunun tepe. Ama daha iyi. İlkinde biraz daha düz vardı.
Abi düzünü alacağız, bir sakin ol biraz. <laughs> Alacağız abi.
Çekmece. İçine bir şey diyorlar.
<laughs> Böyle durmuş, böyle durmuş.
Kaç saat oldu bitti ya, duramadım.
Köprü planı yaptın mı?
Hay ya.
Yaptım yaptım.
Sağ ol.
Köprünün oraya bir dive attın mı köprünün oradan?
Şurada güzel bir şeyler yaptım.
Gördüm.
Of çok iyi çok iyi.
Bunu zaten bu kadar kullansan yeter. 50 kare. Burada durdu. İşte şuraya kadar.
Lan niye duruyorsun ya?
İnşallah. Çekmecedeki de
Bunda var ya, denk getirmek
Bir daha.
He.
için günlerce çekim yapmak lazım.
Tamam. Tamam.
Biz var ya saatlerce çekim yapıyoruz öyle söyleyeyim.
Aşırı senkronize olmak bunda çok zor.
Aynen. Burada da artık.
Benim ağzına sigara. <laughs>
Emmi gibi bekliyor.
<laughs> Bunu ben de paylaşacağım. Boynum kütler diye.
İyi, Kerim'e de bedava çekim olmuş.
<laughs> Böyle.
Güzel.
Tamam şimdi nereye gidiyoruz?
Burayı sanki ya. Bazen burada da çekim çakılı duruyor.
Burası olabilir. Yani... Tamam.
Ne kadar abi? Tamam. Bir şey yapıp dönebilir misin abi?
Uygur bu ara değil mi?
Ha?
Bu ara değil mi?
Bu ara abi, evet.
Tamam.
Tamam bitti mi çekim?
Bitirelim ya. Yoruldular şimdi insanlar.
Yeter ya, bitirelim artık.
Ha? Gün batımını şey yapamadık da ama artık
Aa, gün batımına çıkacağız bir de.
Yok abi, daha çıkacak takat kalmadı ya. Var mı sizde? Bende kalmadı.
Ben abi 24 saat çekerim.
He?
24 saat çekerim.
Oğlum tekne de yoruyor ama
Benim
Yani başta şey yap. Face to face.
zıplatmak ya.
parmaklarım yoruluyor sadece.
Teknenin zıplaması yoruyor. Hangi neresiydi Uygur?
Ben fiziksel olarak da yoruluyorum.
Abi mavi teknenin yanı.
Bir oraya bir buraya geç.
Mavi tekne?
Mavi branda mı yoksa?
İskelenin sol tarafına yelken yapıyordu onlar.
Evet, onun sol tarafı.
Tamam, tamam, tamam. Onun iskele tarafına.
Tonoz neredeydi orada?
Vallahi kıyıdan alıyor. Sudaki şey mantar kimin? Bizim mi o, onların mı? Sudaki mantar.
Bizim olabilir mi?
Vallahi bizimkisi kıştan doğru geliyordu. Sorsana, o yelkenci abi bilir. Gerçi o tamirci mi? Brandacı herhalde. Kıştan çekeriz ya.
Merhaba. Bize mi ait? Vedat abi bekle.
Bize mi ait mi? Tamam. O bizim değil de herhalde abi. Oğuz.
Hangisi bizim abi?
Dur, sen bıraktın değil mi? Tamam.
Bıraktım bıraktım.
Tamam.
Aa, motor vuracak.
Uygur tut gelmesin. Tut gelmesin Uygur. Tamam, ver bana. Oğuz bir dakika.
Bu maviler bizim değil mi?
Şu, o değil. Şu ufak ince var ya. İnceyi al.
Griler mi?
Ha, inceyi şimdi bağla oraya. Sen gel Uygur buraya. Alacağım, açacağım. Halledeceğim. Sen şey, kasa var ya. Kasayı çek.
Arkayı boşalt Oğuz.
Daha boş değil mi?
Boşalt.
Gayet güzel.
Çekeriz biraz. Bağlarız. Elle çeksek de olur.
Oğuz şunu takar mısın?
Şey yapsana. Uygun.
Heh. Tornistan mı?
Yok. Dur bakalım düzeltelim şöyle bir. Düzleyelim mi? Ha, gerek yok, geldi. Böyle yeter bize.
Yeter abi. Hatta çok bir şey yapmıyorum, motoru kaldırabilirim.
Tamam, yok yok, orada yerimiz var.
Terletti bu işler. Ne güzel, bizim Zorluk'ta böyle şeylerimiz yok ya.
Hı?
Zorluk'ta böyle şeylerimiz yok ya.
Daha pratik.
Çok doğru. Bunun şeyi ne diyorlar şu plak diyorlar, ne diyorlar şu var ya onun metal olanı.
Pasarela
Pasarella.
Mesela
Sonra çıkacağız.
evet, bunun masarellisi nerede?
Pasarella abi.
Çıkabileceğim mi?
Pasarella.
Ben çıkayım mı? Uygun. Bekle, ben çıkarım.
Pasarella. O.
Ya öyle olur mu abi?
İp cambazı Uğur.
Oha.
Ne diyorsun ya?
Sana helal olsun.
Ne diyorsun ya?
Bunun böyle.
Pasarella şey mi abi?
Manuel.
<laughs> Şeyden Kastamonu'dan <laughs> Kastamonu entegreden geldi.
Şey, diz üstünde çıkıyorsun.
Güvenlik seviyesi had safhada.
Gel biraz daha. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Kaymayız değil mi ondan?
İstersen az daha içeri al.
Ha?
Kaymayız değil mi?
Vedat abi al al al.
Yok ya.
Tamam.
Yok mu pasarellamız ya?
Eminsek.
Aslan işte bu abi.
Tahta mı yani?
Bakın Sırat Köprüsü gibi. Sağlam.
Muhtemelen Sırat Köprüsü daha kolaydır.
Ben ayakkabılarımı alayım şuradan. Bir dakika müsaade etsene dostum.
Sağlam. Keşke böyle kolay olsa ya, bilmiyoruz. <laughs>
Burada mıydı benim ayakkabılar ya?
Ben o zaman bir şansımı deniyorum.
Yalnız seni tartmayabilir ha. Kaç kilosun? 96'ın çıkıntı yapmıyor. Sırtındakiler yüklerle beraber.
Sırtımdaki yüklerle falan 300 varımdır ben.
Gel.
<laughs> Geleyim mi?
Gel ver elini. Malzemeler senin pahalı oğlum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sağlam.
Abi.
Sanki önemli değil de malzemeler gitmesin.
Geç geç tutuyorum ben, geç. Geç yürüyorum ben. Geç.
Ha. Malzemelere bir şey olmasın.
Sağlam sağlam korkma.
Sanki harbiden böyle esnedi gibi geldi. <laughs>
Sen de sen bir şey değil de.
Aynen.
Uygur bizim var mıydı pasarellamız ya?
Hasarla.
İsmini bile söyleyemiyorum.
Sizde var galiba ya.
Nasıl var mı?
Bizde var galiba.
Şeyde var değil mi? O kocaman teknenin de pasarela var mıydı?
Onda var.
Vardı, doğru çıkıyordu bir şey.
Bak tamam mı?
Ama alçak abi sonuçta.
Debi de vardı. Heh.
Ha, alçak sonuçta burası. Debi.
Ya burası zaten çok kötü.
Evet.
Bura yani pasarelle olsa da inmek zor burada. İlker düştü pasarellesi varken de.
Abi bırakalım mı İlhan abi? Arabaya kadar.
Pasarella. Uygur çok yoruldum galiba sen.
Biraz yolunca tekne yıkamam lazım.
Abi yemek yiyelim ondan sonra yıka.
Yani beraber hallederiz.
Şöyle yapalım. Yemeği buraya söyleyeyim.
Buraya mı söyleyelim?
He, Trendyol'dan 2 dakikada geliyor buraya.
İçine mi ineceğiz?
Gideceğiz, söyleyeceğiz, restoranda bekleyeceğiz.
Ben müsaade isteyeyim.
Oturacağız ya.
İlhan abi ben seni bırakayım.
Yemek yiyin isterseniz öyle.
Sanki otursak daha iyi olur ya.
Kız kardeşim İzmir'den geldi.
Hı.
Onlar bu akşam bize.
Uygur abi şuraya yapayım usta gidelim yiyelim.
Ne geldi abi?
Kız kardeşlerim İzmir'den gelmişti de.
Yıkamam lazım bir de. Gidip yemek yersem pasarellerimi <laughs> yıkamam.
Balık ayırdım bunlara.
Onlar balık, tabii işte balık balığı bekliyorlar beni.
Tamam Erdinç'i yıkat madem o zaman.
Ha?
Ha.
Erdinç'i yıkat.
Gidip şimdi o balıkları yapmam lazım. Benim mesaim.
Demek istiyor. Türkçe bilmiyor, İngilizce bilmiyor. Ben Gürcüce bilmiyorum.
Tamam senin ilgilensin o ya.